Birinci toplam soruda verilen bu zaten yazıyor. İkinci toplam, ikinci çarpanlar bir arttırılırsa böyle görünecek. 1 çarpı 3, 2 çarpı 4, 3 çarpı 5 diye gidecek. Soruda bize sorulan şey ikinci toplam ile birinci toplam arasındaki fark. Yani bunu da şu şekilde yazabiliriz. Soru şu. Ondan sonra birinci,
Yani ikinci toplam eksi birinci toplam.
evet, ikisi arasındaki farkı bize soruyor.
Hı hı
Bu durumda ben ikinci toplamı yazıyorum hiç üşenmeden. Şöyle
hı
1 çarpı 3, 2 çarpı 4 diye gidiyor. Arttırılmış hali bu. Eksi parantez içinde birinci toplamı soruda verilen birinci toplamı olduğu gibi yazıyorum. A'lar zaten parantez eksi olunca birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 1 çarpı 3'ten 1 çarpı 2'yi çıkarıyorum.
hı
2 çarpı 4'ten 2 çarpı 3'ü çıkarıyorum. Hani ortak çarpanı paranteze alıyoruz ya. Bu bir kural zaten matematikte.
hı.
Bunu bir parantezine aldığımda 3 eksi 2 eder. 2 parantezinde 4 eksi 3 diye daha temiz düzenli görünsün diye bu şekilde formülize ettim. Bunlar da zaten 1 olacak. Zaten soruda da açık açık söylüyor. 1 arttırılıyor diyor. Zaten 1 arttırdığım için buralar şu parantezlerin içi böyle gidiyor. Hepsi 1 kalıyor. Yani 1 çarpı 1, 2 çarpı 1, 3 çarpı 1, 4 çarpı 1, 5 çarpı 1 öyle 15 çarpı 1'e kadar gidiyor. Buradan da bana çıkan sonuç 1'den 15'e kadar olan rakamların toplamı. Bununla ilgili bir formül vardı. Şu şekilde. Buna ne deniyordu? Gauss toplamı mı deniyordu? Başka bir şey mi deniyordu? I birden başlayıp n'e kadar gidiyorsa i'lerin toplamı n çarpı n artı 1'in yarısıydı. Benim burada n'im 15. 15'e kadar toplamı istiyor benden. 15 çarpı 16 bölü 2 de 120 yapıyor. Yani bunu formülü kullanmak istemiyorsan üşenmeden tek tek hesaplarsın. Gene 120 çıkıyor.